Arkadaşlar bugün sizinle beraber Yıldızların Altında'yı e, çalacağız. Folk ritmimle çalınıyor. İsterseniz ben ilk başta çalayım. Benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur, yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Evet arkadaşlar, şarkımız folk ritimle çalınıyor. Şöyle göstereyim. La minöre bassak mesela, şöyle kapatsak. Vur, kapat, çek, çek, vur, kapat, çek. Böyle yapılıyor. Kullandığımız notalar La minör, yani A M, sonra D M akorumuz var, sonra da E akorumuz var. Bu şarkılarla folk ritimde çalıyoruz arkadaşlar. Siz de sonlarını böyle yapabilirsiniz isterseniz. Bence çok güzel bir video oldu. Hadi bakalım, beğeni butonuna atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hangi şarkıyı çalmamı istiyorsanız onu yorumlarda bekliyorum.